Eğitimcilerden Milli Eğitim'in Ramazan talimatına tepki var. Millî Eğitim Bakanlığı tarafından seksen bir il valiliğine Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında Ramazan etkinlikleri konulu bir talimat gönderildi. Uygulamanın anayasanın laiklik ilkesine ve eğitimin bilimsel niteliğine aykırı olduğunu savunan Eskişehir Bilimsel ve Kamusal Eğitim Platformu düzenlemeye tepki gösterdi.
Birinci sınıf düzeyindeki çocukların velilerinin inanç tercihleri ve pedagojik hassasiyetleri gözetilmeksizin merkezi bir organizasyona toplu şekilde yönlendirilmesi kamusal eğitimin tarafsızlığı ilkesine aykırıdır.
Eğitim Sen, ÖYDER, Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği ve Eğitder paydaşlarının yer aldığı Eskişehir Bilimsel ve Kamusal Eğitim Platformu üyeleri, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından on iki Şubat iki bin yirmi altı tarihinde yayımlanan ve seksen bir il valiliğine gönderilen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında Ramazan ayı etkinlikleri konulu talimata ilişkin tepki gösterdi.
Okullar herhangi bir dini içerikli organizasyon için kontenjan doldurma mekanizması değildir.
Platform adına konuşan Özkan Demirkol, uygulamanın anayasanın laiklik ilkesine ve eğitimin bilimsel niteliğine aykırı olduğunu söyledi.
Eğitmen, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Öğrenci Veli Derneği, Millî Eğitim Bakanlığı tarafından okullara gönderilen Ramazan ayı etkinlikleri konulu yazı, uzun süredir eğitim alanında adım adım derinleştirilen dinselleştirme politikalarının yeni bir halkasını oluşturmaktadır. Kamusal, bilimsel ve laik eğitim ilkesinin açıkça görmezden gelindiği bu düzenlemeler, okulların pedagojik ihtiyaçlarından çok siyasal ve ideolojik yöntemlerle göre biçimlendirildiğini bir kez daha ortaya koymuştur. Dini değerler ve inançlar toplumun ortak kültürel mirasının bir parçasıdır. Ancak bunların siyasal amaçlarla araçsallaştırılması açık bir din sömürüsüdür. Çocukların inanç dünyası üzerinden siyasal meşruiyet üretmeye çalışmak hem pedagojik hem de etik açıdan sakıncalıdır. Eğitim kurumları hiçbir siyasi anlayışın ideolojik kadro yetiştirme alanı haline getirilemez.
Dini referanslı etkinliklerin kurumsal düzeyde teşvik edilmesinin öğrenciler ve veliler üzerinde baskı yarattığını vurgulayan Demirkol, bu durumun pedagojik olmadığı gibi hukuki açıdan da ciddi sorunlar barındırdığını söyledi.
Okullar farklı inançlara sahip, farklı yaşam tarzlarından gelen öğrencilerin eşit yurttaşlar olarak bir arada bulunduğu alanlardır. Dini referanslı etkinliklerin kurumsal düzeyde teşvik edilmesi, öğrenciler ve veliler üzerinde örtük bir baskı yaratmakta, katılmayanların dışlanma riskini arttırmaktadır. Bu durum çocukların üstün yararı ve eğitim hakkı ile bağdaşmamaktadır. Ayrıca anayasal ve yasal düzeyde hukuki açıdan da ciddi aykırılıklar barındırmaktadır.